1 kayıt.
Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzu çekeceğiz. Ben Suat Yelli. Bu da asistanım kedi. Kara kedi. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size cam çizik giderme ile alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi yanımda duran aracım Opel Corsa bir aracım. 2021 model. Sunroof camında film çekmeden dolayı bu bazı arkadaşların, yani genelde bütün Türkiye'de de dünyada da herkesin başına gelebilir. Geliyordur da zaten. Filmi koyarken falçatayla kesmeleri sonucu camlarda çizilmeler meydana gelebiliyor. Belki sizin aracınızda da vardır. Aa, bu çizikler o muydu? Vay be, film çektirmiştim ondan sonra oldu ya falan diye uyanmış olabilir kafanızda. Film çekilmiş çizik var. Bunu gidermeye çalışacağız. Videoda da çiziği gördünüz. Çok hassas bir işlem. Ben bu işlemi normalde almam. Yükümlü ben kendi üzerimden attım. Yani bu şekilde kullanır mısın? Ben kullanmam dedi arkadaş. O zaman ne yapalım? Tamir işlemini, yani çizik giderme işlemini yapalım. Beğenmezseniz artık kendi aranızda çözersiniz dedik. Yardımcı olacağız biz de. Dükkanı kapattık. Akşam vakti. Bugün günlerden ayın kaçıydı? Şubat ayındayız. 2021. Valla tarih falan unuttum. Önemli değil. <laughs> Hatırladım. 8'i. 8.02.2021. İleride seyredecek olursanız. Bundan önce bir aracımız daha vardı. BMW F10 kasa. Beyaz BMW. Onun videosunu da göreceksiniz. Şoför önünde silecekte, yani bir kum tanesi olabilir, taş tanesi olabilir. Silecek sıkışmış. İster istemez tabi yağmurda falan kullanmış arkadaş, çizilmiş. Ve simetrik bir çizgi vardı. Öbür türlü camın kondisyonu gayet güzeldi. Yani kondisyon dediğim size bir aracı hızlı kullanırsanız normal şartlarda 120-130 üzerinde, mesela 150 uzun süre 150'de kullandığınız zaman daha çabuk eskiyor cam. Yani o toz zerrecikleri, küçük küçük taşlar camınızda küçük küçük oyuklar meydana getiriyor. Camda onlar yoktu. Yani yok denecek kadar azdı. Uygulanabilir dedim. Yani aracınızda dikkat edin. Camınız çok böyle nokta nokta izler varsa ön camda parlatma, benim çizik gider mi gitmez mi, götüreyim yaptırayım, yani yaptırmayın. Direkt değiştirmeye gidin bence. Çünkü aşınmış hocam. Bizim parlatma işlemiyle de gitmez. Çünkü seryum oksitten biz parlatıyoruz bu camı. Seryum oksitten de onu saatlerce o çiziği gidermek için yediriyoruz ki sizin oyuklarınız mümkün değil. Yani bir Cam şöyle 3 tabakadan meydana gelir. Birinci tabaka 2 milim, 2.2 milim. Arada vinil denilen bir malzeme ve alt kısımda tekrar 2.2 milim bir camdan oluşur ön camlar. Lamine camdır bu. Üst tabaka yani o taş yediği yer yarım milim bir oyuk olsa onu yedirmek için yani cama zımpara geçmemiz lazım ilk önce. O da camın simet şeyini bozuyor. Yani suya taşı atarsın böyle bir dalga dalga bir şey bırakır. Aynı onun gibi iz bırakıyor. O işlem aracın başından ayrılmadım. Yaklaşık bir saat sürdü. O çiziği gidermek için bir saatimi aldı. Sadece çiziğe çalıştım. Diğer yerlerine, orası çok parlak görüneceği için diğerlerine geçmek zorundasınız. İkişer katta aracın bütün kalan yerlerini geçtim ama esas çiziğin olduğu yeri yani nasıl diyeyim size sayılmaz yani bir saat boyunca neredeyse o çizikle uğraştım. Git gel git gel. Seryum oksit un gibi bir malzemedir ama sert bir malzeme, camı yiyen bir malzeme. Keçe vasıtasıyla camı inceltiyorum ama artık mikron mu diyeyim incelttiğimiz işlem öyle bir şey. Camı parlatma. Şimdi arkadaşlar buna geçeceğiz. Bu da sürpriz. Yani sonucu kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir. Bu video çektik. İnşallah iyi çıkar. Filmi yapan yani bu hatayı veren arkadaşı inşallah mutlu ederiz. Araç sahibini inşallah mutlu ederiz. İnşallah biz de mutlu oluruz yani güzel bir şey çıkarsa. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. <laughs> Ya bizimkiydi. <laughs> Buradaki <laughs> önemli nokta da şu. Burayı direkt anlatacağım. Sonra uygulamaya geçeceğim. Uygulamadan sonra videonun devamını çekeriz. Çünkü bir görelim çıkan malzemeye nasıl bir şey çıkacak. Çap olarak 4 santim çapında bir zımparayla yaklaşık 1000 kumluk bir zımparayla ilk önce 2 kumluk, 2000 pardon 1000 kumluk daha kalın tabii 1000 kumluk bir zımparayla geçiyoruz. O çizik boyunca git gel mesafede birkaç saniye, birkaç saniyese duraksama olduğu zaman orada dalgalanma oluyor. Çok riskli yani.
Şeyi bozmadan, ritmi bozmadan gidip gelmek gerekiyor. O çizi giderene kadar, cam çizi giderene kadar camı yiyeceğiz biz. Orada birazcık dalgalanma olacak. Onu en az minimum miktarda getirmek için uğraşacağız. Hassas davranacağız. İnşallah güzel bir sonuç çıkar. Ön camlarda kullanmıyorum ben bunu normalde. Bu çok derin bir çizik olduğu için kullanacağım. Şu bir firmanın bize hediye etme tabi, parayla aldık biz bunları. Vallahi kumunu şimdi atacağım, tutmayacak. Kalınlık olarak yani 1000 kum diyelim. Bu da 2000 kum, iki tane zımparası var. İlk önce bundan çiziyi gidereceğiz. Çizik gittikten sonra ikinci, yani ince olandan da ikinci katını geçeceğiz. Biraz parlatacağız bundan, parlıyor. Sonra biraz daha hızlandırıp biraz daha parlatacağız. En son şöyle bir keçemiz var. Keçemizden seryum oksit vasıtasıyla o yaptığımız izi gidereceğiz. Yani en son parlatma işini bundan yapıyoruz. Yani keçe.
Onun kapısıymış. Bir de soğuk havalarda camın belli bir noktasını ısıttığınızda çatlama riski daha da artıyor. Ben bunu tekrar ettikçe camın çatlama riski daha da artıyor sanki. O yüzden fazla bahsetmeyelim en iyisi. Biraz bekleyelim, soğusun, hava da tutabilir soğutmak için.
Şimdi camın soğumasını bekliyoruz da ben size bir yakından bir ne olduğunu göstereyim. Ahmet Bey alabilir miyim şunu?
Tabii abi.
Evet. Durum bu. Yani biz daha büyük bir iz bıraktık ama onu parlatacağız. Önemli olan burada çizik kadar yüzeyi yemek, aşağı indirmek ve dalgalanma yaptırmamaya çalışmak. Bu normal ön cam parlatmalarından daha kısa sürüyor. Dediğim gibi F10 parlatmıştık. Onda belli bir noktaya çalıştık. Ama çizik daha yoğun, daha çok olduğu zaman bu 2 saat, 3 saatlere varıyor. Yani belli bir nokta yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Isındığında bırakmanız lazım. Cam ısınıyor, bırakıyorsunuz. Makine ısınıyor, bırakıyorsunuz. Kendiniz ısınıyorsunuz. Biraz istirahat yapıyorsunuz tabi. Çizik büyüklüğüne göre zaman, vakit çoğalıyor. Miktar da ona göre çoğalıyor. Ücret de ona göre keza çoğalıyor tabi. Yerli bir otomobil kullanıyorsanız bence Dediğim gibi camda çok böyle taş izi, nokta nokta taş izi veyahut da çok aşırı derece çizik var. Çok bir şey beklemeyin. Değiştirmeyi tercih edin. Ama dediğim gibi pahalı bir cam, pahalı bir araç değil mi? Mesela F10'un camı, orijinal camı 4000 lira. Bugünün tarihiyle, yani bu videoyu 2022'de, 2023'te, 2024'te, 2025'te seyredecek olursanız 2021'de F10'un ön camı 4000 lira. Euro'da 8.50, oradan hesap edersiniz o zamanın kuruyla. Aldığımız ücret saate göre değişiyor tabi. Bu zamanın şartıyla 300 lira en normali, 500 liraya kadar yapılabilen bir işlem. 500 liranın üstü ekstrem bir işlem. Hani yaptırırsınız, yaptırmazsınız. Camı değiştirmeyi dersiniz, gitmezsiniz. Dediğim gibi kurtarılabilecek küçük çiziklerde orijinal camı değiştirmek daha makul. Hani ne kadar orijinal cam taktırsanız da hem fiyat açısından hem değiştirmemek daha makul. Yani sökülüp takılması. Niye sökülüp takılıyor? Ama mecbur kalırsanız söküp takmakta da bir sıkıntı yok tabi. O küçük çiziyi biz F10'da giderdik. Çok da güzel oldu. Kayboldu da. Müşterimiz memnun yani, ayrıldı. Az önce ön cam demiştim. Bu çizik için bu tavan camı ön camla aynı özellikle olduğu için öyle ön cam dedim ben. Bu da tavan camı çok ısınmaması lazım. Tekrarlıyorum. 50-60 derece geçmemeli. Geçtiği zaman çatlama riski var. Yaptığınız iş çöpe gider. Fayda sağlayacağım derken zarara uğratabilirsiniz. O yüzden ısınmamaya dikkat et, ısındırmamaya dikkat edeceksiniz. Şimdi soğuduğunu umut ediyorum. Tekrar başlayacağım. Kontrol edelim. Güzel. Yani tam son 30 derece falan gelmiş de uygulama
Yapmam lazım. Zaman önemli şu anda. Dediğim gibi 2021'deyiz ve maskeyle dolaşıyoruz. Saat 9'a kadar, 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı var. Şu anda 5 saat falan ama evet, önemli değil, o kadar sıkıştırmıyorlar sağ olsunlar.
Şimdi ikinci zımparaya geçeceğiz. Az önce size gösterdiğim gibi görünen bir şeydi. Ve beyazlattık orayı iyice bir zımparalandı. Şimdi ikinci zımparayız. Bunu yüzeyin her tarafına aynı eşit miktarı getirmeye çalışıyoruz. Biraz da kalın zımpara olan bölgeyi inceltiyoruz. Yani pastayı yatkın hale getireceğiz. Abi gel, şey görünüyor mu oradan? Şurası görünüyor mu alan? Görünüyor değil mi? Hadi bakalım. <laughs> Görünüyor değil mi? Uzak geldi biraz gözüme de. Kapatayım mı? Kapatayım mı? Bakacağım buraya. Yok yok, kapatma kapatma.
Evet, şimdi ilk zımparaya geçtik. İkinci zımparayı bitirdik. Şimdi parlatma kısmına geldik. Parlatma kısmına gelmeden önce bir yakından göstereyim size. Şimdi o izi seryum oksitle gidereceğiz. Keçe. Seryum oksit de şöyle bir şey arkadaşlar. Una benziyor bir malzeme. Bunu suyla beraber uygulamasını yapacağız. Suyumuzu alalım. Haydi.
Son kat dediğimiz keçeyle seryum oksiti uyguladık ve baya başarılı oldu, parladı. Bol su ve seryum oksit kullandık ve keçe bitti sayılır. Temizliğini başlayacağız. Saatimiz kaç?
Saatimi 9'u 10 geçiyor.
Arkadaşlar 9'u 10 geçiyor. Yani bunda şöyle bir durum var. Erken bitti. Bunlar erken biter çünkü kumla girdik. İlk önce 1000 kum, sonra 2000 kum. Hani salladık da söyledik hani kumları. Onlarla yaptık, çiziyi giderdik. Onu gidermesi daha basit. Daha az zaman alıyor ama ön camda bunları kullanamayız. Dalgalanma yapıyor. Kumları kullan, direkt seryum oksitle keçe kullanıyoruz. O da çok zaman alıyor. Şimdi toparlama işlemi başlayacağız. Ben size bu vaziyetteki görüntüsünü göstereceğim. Gelin.
Arkadaşlar temizleme tam olmadı tabi de yarın yıkamaya veririz biz bunu. Saat 9'u geçti. Çizerken de başka yerlerine zarar verebiliriz. Yarın yıkama yaptıralım, öyle temizlettirelim. Şimdi ben çizim olduğu yeri, giderdiğimiz yeri yakından göstereyim size. İşlem bitti. Araç sahibine de hayırlı olsun diyelim, güle güle kullansın. Sildik, dediğim gibi kötü sildik. Yarın yıkamacıyı yıkattırırız. Araca zarar vermeyelim silerken diye şey yaptık. Yapılan işi görmek için silme işlemi yaptık. Başarılı oldu, güzel oldu. Biraz harelenme var ama çok göze batmıyor. Yani müşteri ne tavan camını değiştirmek istiyordu ne de arabayı bu şekilde istiyordu. Birazdan o işi yapan <laughs> aksesuarcı arkadaşı arayacağım, müjdeyi vereceğim. Abi uyuyamam gece falan demişti. Arayacağız biraz sonra, müjdeyi vereceğiz. Araç sahibine de bilgi vereceğiz. Bizim için de güzel bir çalışma oldu. Arkadaşlar muhtemelen siz bu videoyu ön cam parlatma, aracımda çizik giderme, yani camımda çizik giderme diye aratıp da bulmuşsunuzdur. Sayfamız Nazilli Oto Cam sayfası. Eğer memnun kaldıysanız, sevdiyseniz yaptığımız bu videoyu lütfen like atmayı ve sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.